Merhaba arkadaşlar, ben Yunus'la e, kanal tavsiyesi birinci bölümdeyiz arkadaşlar ve e, bu arada tabletimdeki duvar kağıdını Melih Crafting yaptım. Neyse, konumuz bu değil. Bugün konumuz e, Çılgın Beyinler kanalı. E, beni tanıtıyor vlog birinci bölümde. Şimdi göstereceğim. İnternetim birazcık yavaş. O, e, onun için üzgünüm. Şimdi birazdan e, sana ne yapmam gerekeceğini açıklayacağım. Kadir abi. Hadi ya. Beklemeye de gelmiyor.
Ee, buradan onlara da teşekkür ediyorum. Bir de burada birkaç yorum var. Ya bir tane galiba. Bir iki tane. Ee, hemen onlara bir bakayım. Hı. Ee, Melih Crafting demişsin ki e, Kadir abi video çek ya video çekmeyi bıraktı mı demişsin. Bırakmadım. Yani çekemiyoruz video. Bırakmadım.
Evet, e, dediğim gibi beni tanıttı. Bir de e, şurada gördüğün Agarm I O. Bunları düzelt abi. Daha doğrusu bütün videolarını sil ve yeni videolar ekle. İlk videomuz falan yap. Mesela benimki gibi. E, benimki gibi e, videolar çek. Ben yani dikkat ediyorum kanalıma baktığımda. Aa böyle. Aa bak bir de şey e, kanalına kanal e, şey e, videonun başına intro koymayı biliyorum. E, şurada göstereyim online kafa topunda. Hadi ya. İnternetim bu arada arkadaşlar bayağı bir yavaş. Ama bazen hızlanabiliyor. Ben yeniden mi açayım? Ee, dediğim gibi bütün videolarını sil e, ve yeni e, videolar ekle. Çünkü bu videolarda kendin bir, e, bir şey yapamazsın. Yani ünlü olamazsın. Benim tavsiyem budur abi. E, ama yani şu intronu bayağı bir güzel yapmışsın. E, ben yani bunu beğendim. Hatta şey e, videoyu da beğendim. Çok iyi bir bence intro. Ama yani şunu dikkat etmelisin. Çılgın beyinler abone ol, onu bence kaldır. Çünkü böyle e, kötü oluyor. Çılgın beyinler e, sonra başka bir yere gelip abone ol, lütfen abone ol falan öyle şeyler yaz. Sonra agarıyor sadece var. Şimdi e, şöyle bir göstereyim.
E, nerede Agrio? Agrio üç var burada. Ama burada sadece Agrio yazıyor. Bu böyle kötü oluyor yani. Sonra da video attım. Agrio beş bence daha iyi oluyor. Bunu kim yazdı bilmiyorum ama Mehmet abi yazmış herhalde, ben videoda gördüm. Ee, bir de e, kafa topu e, gerçek kafa topu olarak yaz. Gerçek derken kafa topu birinci bölüm öyle değil yani. Tanıtıyorum da yazma. Ee, yani böyle kötü oluyor. Online kafa topu yazsan daha iyi olur. Sonra bir de Bullet Party, yani Blood Party çekmişsin. Tanıt tanıtıyorum yazmışsın. O da kötü bence. Ama yani e, güzel güzel videolar çekmeye başlarsan bence çok iyi olur. Burada arkadaşlar e, bu e, Oyun Beyni kanalından, yani e, eski kanalıydı herhalde, adını falan değiştirmiş, çılgın beyinler yapmış. Ondan e, neyse benim tavsiyem buydu. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmayınız ve hoşçakalın.